Nimet Hoca esnafları olarak gelin saçını şehit ve gazi ailelerine ücretsiz olaraktan sunuyoruz. Ereğli halkını bekliyoruz.
Nimet Hoca Sokak esnafları olarak tüm Ereğli Gazi ve şehit ailelerine damat tıraşımız ücretsizdir. Tüm Ereğli halkını davet ediyorum.
Nimet Hoca sokak esnafları olarak Arjantin Çay Evi'nde şehit ve gazi ailelerine tüm içeceklerimiz ücretsizdir. Tüm Ereğli halkımıza duyurulur.